Tamam Haluk, hadi tamam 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 dur. Rujumu süremedim senin yüzünden. Allah Allah. Senin programın ne bugün?
Şirkete...
Aa, çok iyi fikir. Çok iyi reklamcı Tuna. Vallahi ben biliyorum yaptıklarını. Kaç tane güzel kampanyası var. Ayrıca bir sürü ödül de aldı. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ya.
Hadi hadi hadi.
Hoş geldin.
Merhaba Meltemciğim, Rahatsız etmedim değil mi?
Merhaba canım.
Böyle pat diye geldim ama.
Yok canım, ben de şimdi geldim zaten.
Haluk yok mu?
Ee, yolda geliyor. N- Ne oldu hayırdır?
Ha, he.
Yani ben ofisten çıkarken o da çıkmak üzereydi. Gelir birazdan. Ne oluyor, merak ettirme insanı. Ya, ya Haluk birazdan gelir. Ayrıca iyi yapmışsın. Tabii canım, burada istediğiniz kadar yani. Tabii. Tabii.
Ya Haluk ya Tuna bakalım.
Bir sakin
Tamam, tamam.
Meltem, ya, Gönül, Gönül, yok, sakin ol. Bir şey yapmaya gel.
Keşke o saatle ilgili gösterdiği dikkati adrese de yapsaydı da sabahın köründe Haluk'la karşılaş. Aşk olsun, benim için hiç önemli değil ama Haluk'u biliyorsun. Haluk öyle her şeye konuşur bir hafta. Alo, Haluk neredesin? Ha tamam, tamam, tamam hadi görüşürüz. Ya amma abartıyorsun ya.
Ee, Meltem Hanım, bir isteğiniz var mı? Ben çıkıyorum.
Ha, tamam canım. İyi akşamlar. Sağ ol. Hiçbir şey İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Söylediklerin o kadar doğru ki hak veriyoruz. Aklıma sayende süper bir fikir geldi. Gel öpeyim seni. Ay aman tamam, uzak dur.
Öyle.
Uzak
Arkadaşlar Fikri mesaj atmış, gelmek üzere.
Dur. Sayende kimse işten atılmaz.
Şurada bekleyeyim de ben.
Ya Haluk şu ağzını kapat ya hapşırırken.
Bir peçete falan al Allah aşkına ya.
İyice sabunla ellerini.
Sistem. Bak. Hayır. E, şey, e, fotoğraf... E, aa, buldum. Buldum efendim. Aa, yok, hayır. O, yok, yok, o da değil. E, o...
Ee, nasıl yani?
Ee, biraz açar mısın?
Hedef...
Nasıl gidecekler ki? Adamlar vize vermiyor.
Haluk'cum negatif düşünme. Evet. Negatif yok.
Gerçekçi olmak ne zamandan beri negatif düşünme oldu?
Düşünelim. Lütfen rica ediyorum. Çocuklarımız çok büyük insanlar olacaklar. Ama önce siz... In...
Çocuklarımız çok büyük insanlar olacak.
Duyamıyorum. Duyamıyorum. Lütfen tekrar. Çocuklarımız çok büyük insanlar olacaklar.
En iyi okullara Çocuklarıma inanıyorum.
Çocuklarıma inanıyorum.
Onlara güveniyorum. Neyse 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 neyse. Lütfen ee, kalkar mısınız ayağa? Kalkın lütfen. Lütfen ayağa kalkalım. Lütfen ayağa kalkalım. Lütfen rica ediyorum. Ayağa kalkalım. Haluk Bey. Lütfen yaptıklarımı tekrar edin. Lütfen. Evet. Evet. Kalkın, kalkın, kalkın. Evet, güzel. İndirin. Haluk Bey, lütfen. Kaldırın. Haluk Bey. Güzel. İndirin. Güzel. İndirin. Kaldırın. Kaldırın, kaldırın, indirin. Buyurun, buyurun. Lütfen. Lütfen buyurun, otur. Otur.
Hocam ellerinizi
Evet, evet, evet. Malzemelerimi toplayayım, malzemelerimi toplayayım ve buradan Hanım çok teşekkür ederim. Ben kapının önünde giyinirim. Çok teşekkür ederim.